İngiltere ilginç, yani Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ı sinirlendiren bir işe imza atmış. Vize başvuru sayfasında Kıbrıs'ı ikiye bölmüş. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Kıbrıs'ın kuzeyi diye görmüş. Kuzey Kıbrıs seçeneği eklenmiş vize başvuru sayfasına. Evet, arkadaşlarımız hazırlamış İngiltere'den Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'ni delirten vize adımı şeklinde. Kıbrıs'ı burada Kıbrıs'ın kuzeyi diye ikiye bölündüğünü görüyoruz Sayın Küçük. Nasıl okudunuz? Yani tepki çekeceğini bile bile neden yapıldı bu?
Aslında yine aynı şeyi söylerim. Aslında geçiş döneminin etkilerinden bahsediyoruz biz genel anlamıyla baktığımızda. Çünkü Avrupa Birliği'nde ve aslında Avrupa'da, daha doğrusu Amerika ve Batı dünyasında aslında bir güvenlikle ilişkili yeni bir paradigma kuruluyor bu geçiş dönemine paralel olarak. Dolayısıyla İngiltere'de de böyle bir şey olması ki İngiltere'nin yakın dönemde İsrail, Filistin'in de tanıdığını düşünürsek Yunanistan'dan ve Güney Kıbrıs'tan ciddi tepki çekeceğini bilerek bunu yapmış olması ilginç bir gelişme bence de. Normalde, yani normal dönemlerde böyle şeyleri yapmaktan devletler genel anlamıyla çekinir ya da yapmayı tercih etmez. Bir tartışma doğurmayı, yeni bir tartışmaya sebep olmasını çok tercih etmez ama bugünlerde bu tarz şeylerin olması çok olasılık dahilinde, genel anlamıyla olasılık dahilinde. Çünkü dünyadaki geçiş sürecine paralel olarak aslında hem Avrupa güvenlik mimarisi değişiyor hem de bizim bildiğimiz klasik ya da Soğuk Savaş sonrası dönemde bildiğimiz klasik ittifak yapılanması değişiyor. Yani aslında sistemden kaynaklanan değişim ülkelere ve ülkelerin diğer ülkelerle ilişkilerine de yansıyor şeklinde bir cevap verebilirim buna. Oldukça tepki çektiği aşikar çünkü Konstantinos Kombos yaptığı açıklamada dün zannediyorum ki kendilerine bir ziyarette bulunuldu. Yaptığı açıklamada iki toplumlu iki devletli federasyon fikrini hala savunduklarına tekabül eden şeyler söylemiş durumda. Yani aslında politik olarak da Türkiye ile Güney Kıbrıs Rum yönetimi şu anda çok farklı yerlerde bulunuyor.
Hı hı. Sayın Gökçe, sizden de bu konuda kısa bir değerlendirme rica edeceğim. Yani İngiltere bu adımı Güney Kıbrıs'tan tepki çekeceğini bile bile niye attı?
Şimdi Burçak Hanım, şöyle bir durum var. Biraz önce siz de haberlerde belirttiniz. Güney Kıbrıs Rum yönetiminden Türkiye'nin SAFE programına katılması, oradan geçeceğini ki onlar da veto etmişti bu konuyla ilgili olarak. Burada daha sonra belki bizim karşımıza bir pazarlık gelebilir mi? Mesela Güney Kıbrıs Rum yönetiminin NATO üyeliği karşılığında Türkiye'nin SAFE programı olabilir mi? Benim aklımda daima bu soru işaretleri var. Ama İngiltere'nin bu izlediği politika uluslararası ilişkilerde ülkelerin tanınması konusunda iki yaklaşım var. Bir tane, yani iki usul var. Bir tanesi Sarih tanıma, bir diğeri zımni tanıma. Acaba yani mesela zımni tanımayı şöyle tanımlıyoruz. Bir ülkeye büyükelçilik açıp resmi statüleri, resmi görüşmeleri yapmanın ötesinde bazı ticari ilişkiler, bazı kültürel ilişkileri geliştirirsiniz ama resmi anlamda bir tanıma olmaz. Şimdi İngiltere'nin yapmış olduğu bu, atmış olduğu bu adım zımni tanıma değil ama zımni tanımaya doğru giden bir yolu açar mı? Muhtemelen öyle bir şey olacak. Yani özellikle İngiliz Başbakan'ın Türkiye ziyaretinden sonra, ilişkilerin geliştirilmesinden sonra İngiltere'nin bu adımını bu şekilde değerlendirmek mümkündür diye düşünüyorum. Yani zımni tanımaya giden bir yol. Onun da ardından sarih tanıma, açıkça tanıma, resmi tanıma gelebilir mi? Biraz belki zaman alabilir ama bu oldukça önemli bir adım İngiltere'nin bunu yapması. İngiltere'de biliyorsunuz bölgede garantör ülkelerden bir tanesi. Şunu da gösteriyor. İngiltere'nin bu adımı artık bölgede, adada federatif bir yapının olmayacağını, İngiltere'nin de bunu göz ardı ettiğini ve iki egemen devletin var olduğunun bir göstergesi olarak değerlendirilebilir. Bunun biraz daha zamana ihtiyacı olabilir, daha güçlü. Peki İngiltere'yi bu sürece getiren etken nedir diye düşündüğümüzde bunun da özellikle Avrupa Birliği'nin, kıta Avrupa'sını ve İngiltere'nin, Anglo-Sakson yapının o bölgede güvenlik mimarisinde Türkiye'nin savunma sanayine ve Türkiye'nin askeri kapasitesine olmuş duyduğu ihtiyaç olduğunu belirtmek mümkündür. Hem insan gücü, hem silahlı kuvvetler gücü, hem savunma sanayi Türkiye'yi Avrupa ülkeleri nezdinde aranan bir partner haline getiriyor şu anda.
Peki.
Bu anlaşmaları o kapsamda değerlendirmek mümkündür diyebilirim.
Tam da bu noktada Sayın Gökçe yine ilginç bir gelişme vardı dün. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi dün Güney Kıbrıs Rum yönetimindeydi. Ve Güney Kıbrıslı Bakan'a istediği cevaplar verilmedi, vermedi. Ne konuşuldu bir dinleyelim, üzerine soralım. Dinlemiyoruz, bakıyoruz. Peki, hemen yönetmeni beni uyardı. Hemen bir bakalım neler söylemiş Kaja Kallas. Türkiye kilit bir ortak ve bölgesel aktör. SAFE programı katılıma açık. Sorunlar başka, güvenlik başka diyor. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Dışişleri Bakanı da AB ve SAFE programına katılımın yolu Kıbrıs'tan geçiyor. Türkiye bunu anlamadı diyor. Hocam kafa sallıyorsunuz. Ne deniyor burada? Ne denmek isteniyor?
Yani aynı şeyleri söylüyor aslında. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Dışişleri Bakanı'nın söylemeye çalıştığı şey Türkiye'nin Avrupa Birliği macerasında ya da Avrupa Birliği ile olan ilişkilerinde bugüne kadar yolunu tıkayan yolunu açık etmeyen meselelerin devam etmesi. Burada önemli parametrelerden bir tanesi Kıbrıs'tı ve aynı açıklamaları yapmayı sürdürüyor ama dediğim gibi sistemde bir değişiklik var. Bu sistemdeki değişik de sadece Türkiye üzerinde değil, Avrupa Birliği üzerinde de bir stratejik özerklik baskısını oluşturuyor. Yani 2016'dan günümüze dillendirilen Avrupa Birliği'nin de Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'dan aslında stratejik olarak özerk olması gerektiğine yönelik vurgular sıklıkla dile getiriliyor. Bugün geldiğimiz noktada ise en dikkat çekilmesi gereken nokta bence bu. Bu değişime Avrupa Birliği'nin de ayak uydurması, Avrupa'nın da ayak uydurması gerekiyor. Burada tabii ki Türkiye'ye çok önemli roller düşüyor. Türkiye'nin varlığı burada bir bölgesel ihtiyaç, bir güvenlik ihtiyacı ve dolayısıyla Avrupa Birliği noktasında bir Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilişkilerinde bir değişim yaşanmasının yavaş yavaş yeniden müzakere süreçlerinin başlaması muhtemelken bunu engellemeye yönelik söylemlerde bulunuyor Konstantinos Kombos.
Peki Sayın Gökçe, siz nasıl okudunuz? Özellikle sorunlar başka, güvenlik başka. Yani Avrupa bir yandan artık güvenlikte Türkiye'siz yapamayacağını mı fark ediyor? Böyle okuyabilir miyiz mesela?
Tabii ki Burçak Hanım, bugün biraz önce de belirtmiş olduğum gibi Avrupa Birliği'nin özellikle kendilerine göre düşündükleri bir Rus tehdidi karşısında ve bölgesel dinamiklerde gelişmelere karşı özellikle Türkiye'nin gücüne, milli güç unsurları kapsamında oldukça etkili olan Türkiye'nin gücüne ihtiyacı olduğunu gördü. Güvenlikten kasıtları bu. Sorunlar nasıl aşılabilir? Hani sorunlar başka diyor. Sorunlar nasıl aşılabilir? Bununla ilgili olarak da özellikle müzakere belki burada dayatılabilir. Fakat şunu belirtmek lazım. Zaten Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin Avrupa Birliği'ne girişi sorunlu. Garantör ülkelerin dahil olmadığı hiçbir platformda her iki grubun, her iki aktörün de üye olamayacağı gerçekliği var, anlaşması var. Böyle bir durumu karşısında o da tartışmalı ama Avrupa Birliği kendi içerisinde bu gibi sorunları aşabilmek için yeni formüller arıyor. Mesela Macaristan'ın Ukrayna ile ilgili kararları veto etmesini, yani oy birliği yerine oy çokluğu usulünü getirerek bu tür usulleri, sorunları aşmayı düşünen bir Avrupa Birliği olduğunu da düşünüyoruz. Bu ne kadar gerçekleşir onu beklemek lazım. Ama dediğim gibi SAFE programı kapsamında Türkiye'nin burada güvenlik olduğu için söz konusu olan husus, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girişinden ziyade Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin NATO'ya dahil edilmesi. Çünkü bakınız bugün NATO'nun Doğu Akdeniz Bölge Savunma Planı var. Bu Bölgesel savunma planı gerçekleştirebilmesi için, tamamlanabilmesi için iki ülke kaldı geriye. Bir tanesi İsrail, bir tanesi Güney Kıbrıs Rum Yönetimi. İki ülkenin de NATO üyesi olması bizim önümüze getirilebilir bununla ilgili teklif. İşte acaba Güney Kıbrıs Rum Yönetimi SAFE programını daki o veto gücünü kullanarak kendisine böyle bir alan açmayı düşünebilir mi? O da muhtemeldir. O da bekleyip görmek lazım ama Avrupa Birliği'nin de şu an için Türkiye ile ilişkilerini geliştirme evresinde olduğunu görüyoruz. Özellikle güvenlik bağlamında. Bununla ilgili olarak gelişmelerde hangi taraf daha üstün çıkacak? Yani muhtemelen Avrupa Birliği bu konuda daha belirgin olacaktır. Bunu da aşabilmenin yöntemlerini kendi içerisinde bulma çabasında diyebilirim ben.
Peki Sayın Gökçe çok teşekkür ediyorum. Sayın Küçük çok teşekkür ederim. Var mı eklemek istediğiniz?
Yani ben son olarak şey söyleyebilirim. Aslında yapısal koşullar değişiyor. Bölgesel alt sistemde de değişikliğe gidiliyor. Dolayısıyla kurumsal yapıların politikalarında da bir değişiklik olacaktır. Ülkelerin dış politikalarında olduğu gibi genel anlamıyla. Böyle söyleyerek kapatayım isterseniz.